Çıktık.
Merhaba İkranur.
Ben geldim, tatilden geliyorum da.
Gerçekten mi? Hoş geldin, sefa geldin.
Sefa, Sefa.
Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi ne yapacaksın?
Çek. Şimdi ütü, of of.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Nasıl geçti tatil?
Güzel geçti, o da arkadaşlar vardı. Diğerlerle de tanıştık. Kuyumuş adım.
Kumlarla oynadın mı? Denize girdin mi?
Evet, denize gittim. Çok, çok kötü yüzüyormuşum. Çok kötü.
Çok güzel yüzersin İkranur sen. Arkadaşın nasıl? İkranur, kimlerle gittin tatile? Annen, baban. Başka kim vardı?
Ben tek başıma gittim.
Tek başına mı gittin tatile?
Evet.
Arkadaşlarını tek başına mı buldun?
Evet.
Oo, o zaman tamam. İkranurcuğum şimdi ne yapacaksın?
Şu çamaşırları yıkayayım.
Çamaşırların mı kirlendi İkranur?
Hı hı.
Evet, başka var mı?
Yok.
Çamaşırlarını mı yıkayacaksın?
Hı hı. Çok kirlenmiş.
İkranur, Kuyruk da mı seninle geldi?
Hı hı.
Kuyruk da mı seninle geldi İkranur?
Hı hı. Kırık.
Oo, tamam, o da seni izlesin. Tamam.
Durun. Bunu sen de. Zaten.
Evet kızım, yıka bakalım. Ya, kuyruğu yıkama. Ya kuyruğu yıkama. Kuyruk, ne yaramazlık yapıyorsun kuyruk? Kuyruk yaramazlık yapma. İkranur orada çamaşırlarını yıkayacak. Tamam. Tamam. Yapmıyorum, tamam. Ben seni izleyeceğim. Uslu uslu duracağım diyor kuyruk. O ne kız?
Çamaşır makinesi işte.
Çamaşır makinesi öyle mi çalışıyor?
Evet.
Aa, tamam hadi yıka bakalım. Şimdi ne yapıyor? Sıkıyor mu? Hadi kızım şimdi onları as kurusunlar.
Tamam. Bu benim tatilde kullandım.
Kullandığın tişört mü?
Kullandığım bu tişört.
Çok kirlenmiş. Şimdi yıkanmış, tertemiz olmuş. Mis gibi kokuyor. Kokla bakayım. Evet. Değil mi?
Bu
Düştü.
zaten ay
Hadi kızım şimdi ona as onu. Kurusun güzelce.
güzelmiş bu elbise ya. Ha, almaya planladım bu elbise ya.
Hadi kızım.
Güzelmiş.
As ipe. Güzelce kurusun. Evet. Tamamdır. Artık onu kurumaya bıraktık. Şimdi diğerlerini de kurut.
Oo, İkranur, o da güzelmiş.
Çilekli.
Çilekli tişörtün. Onu da giydin mi tatilde bol bol?
Evet, bu tatilde kullanılıyor.
Evet.
Zaten de biliyorum.
O da temizlenmiş mi?
Hı?
Pırıl pırıl olmuş mu?
O her yerde lekeler çıkmış.
Çıkmış mı?
Benim çok güçlü bir deterjanım var. Hem de pazardan aldım.
Oo.
Hem de çok güçlü.
Hem
Bir kere hem de çıkarıyor.
harika ya. Çok güçlü bir deterjan hakikaten. Çok buradan bile hiç leke görünmüyor.
Bak.
Tertemiz olmuş. Misler gibi kokmuş. İkranur'un tişörtleri. İkranur'un elbiseleri. İkranur'un giysileri.
Bakın şöyle.
Ha, bakalım. O da güzel bir şeye benziyor.
Evet, güzel bir şey.
Onu da mı giydin tatilde?
Hı hı.
Tertemiz olmuş.
Şimdi Snoopy.
Hmm. Aa, o da harika.
Şöyle, bu da yine bir tişört.
Sen hep seviyor musun tişörtlerini İkranur?
Hı hı.
Snoopy mi o?
Snoopy.
Oo, harika.
Bu da benim.
Tamam. Çok güzel.
Çamaşırlarımız bitti.
Aa evet, biraz kurusunlar, bekleyelim. Sonra onları istersen ütü yapabilirsin İkranur.
Olur.
Sonra ne yapacaksın?
Ah, kılıdı çamaşırlarımız.
Ay harika. Hadi bakalım.
Aha iyi.
Seleyi güzelce topla İkranur. Bence seleyi yakın almalısın.
Dur.
Gerçi fark etmez.
Gerçekten.
Nasıl istersen.
Siz istersen.
Evet. Oo, ütün de hazır İkranur. Pembeli pembeli. Harika yani.
Muhakkak.
Aa.
Bu bir ceket hiç düşünmemiştim. Oy, çok güzel bir ceket.
Tişört.
Tişört.
Penye.
Ve panye.
Pembeli penye.
Panye panye. Şimdi ötürleyelim.
Ütüle bakalım.
Şöyle düzeltelim, hem de tertemiz olur. Ah, rüzgar yaptı ya.
<laughs>
Montumu giymeliyim.
Üşüdün mü ki?
İşte şöyle düz
Taktın mı fişini İkranur ütünün?
tak. Haydi. Evet, evet taktım.
Tamam kızım.
Taktım. Şöyle.
Ütünün suyunu koydun mu? Kontrol ettin mi?
Evet. Aa, evet suyu var. Çok azıcık suyu var.
Oo, çok güzel ya. Oo.
Su bence şeyi tertemiz yapıyor. Bak içine deterjanla bakıyorum.
Oo. İkranur, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Ütü çalışırken altına dokunmaman lazım. Neden?
Aa! Hemen bir fıs fıs sıkalım.
Sık bakalım.
Burası deterjan dolu.
Aa, sıkıyor. Oo, püskürtüyor, su püskürtüyor be. Hakikaten.
Oo İkranur. Hadi bakalım.
Hayalimiz kokuyor. Şöyle.
İkranur, demin sana bir şey söylemiştim. Unuttun galiba. Altına asla dokunmuyoruz. Değil mi?
Evet, evet çok sıcak.
Evet. O yüzden dokunmuyoruz.
Ama benim hiç yanmıyor ki.
Ama yanabilir İkranur. Hiç belli olmaz.
Evet, ben büyüdüm.
Ütünün altı sıcak olduğu için yakabilir. O yüzden dokunmuyoruz.
Evet, ya.
Aa, güzelce katla kızım. Şimdi bavulun içine koyuyoruz. Tekrar tatile gitmek için.
Hı hı.
Gidecek misin tatile tekrar?
Tekrar gideceğim.
Sen var ya sen.
İsterseniz tatil çok sıcak. İşte sizler de gelebilirsiniz.
Tamam kızım.
Tatil çok kolay bir şey.
Hepsini tek tek ütülüyor musun İkranur?
Hı hı.
Tamam kızım. Çok harika.
Şöyle. Şöyle.
Fıs fıs da yap. Su da püskürt. Güzelce ütülensin.
Oo, hayat soğuk.
Evet. <laughs>
Birazcık dışarı.
O kadar yeter kızım. Tamam. Şimdi ütüle güzelce.
Artık ütüyü çalıştırmayacağım.
Ütüledikten sonra ne yapıyorsun? Güzelce katlıyorsun çamaşırlarını İkranur. Ben seni göreceğim. Nasıl katladığına bakacağım. Tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım katla güzelce.
Şimdi nasıl katlıyorduk?
Sen biliyorsun. Önce şu tarafı.
Sonra da bu tarafa.
Evet. Sonra diğer tarafı. Çantamızın içine koyabilirsin.
Daha çok koy.
Harika oldu.
Şimdi doldurmalı tişörtü.
Dondurmalı tişörtüm mü?
Evet,
<laughs>
doldurma istemişler.
İkranur, senin tişörtlerinin adı da mı var? Snoopy'li tişört, dondurmalı tişört, pembeli tişört. Öyle mi yani?
Pembeli tişört. Bir de
Ütümüzü de verelim sana.
çok sıcak yanmayın.
Altına dokunmuyoruz ütünün, biliyorsun.
Ben sarayda yaşıyorum biliyor musunuz?
Sarayda mı yaşıyorsun?
Hı.
Oo.
Sıkalım.
Evet, püskürt güzelce. Dondurmasını da mı püskürteceksin İkranur?
Hı?
Dondurmasını da püskürt.
Tamam.
Tamam. Evet. Güzelce ütüle.
Artık altını dokunabiliriz.
Evet. Kuramayız İkranur. Hala sıcak. Fişten çekmedi ki daha. Elektrik fişinden çekmedin daha. Bence katlayalım önce. Ütümüz bitti. Onu da katlayalım İkranur. Bavulumuza koyalım. Evet. İşte bu. Harika. İşte bu. Evet. Bavulumuza koyuyoruz. Çok güzel oldu.
Ay.
Snoopy'li tişört kaldı.
Evet.
Snoopy'li tişörtümüzü de ütülüyoruz.
Sonra yazıyor. Sonra de şöyle biraz çırpalım yağmur'a gitsin.
Allah Allah.
Ho! Rüzgar
Rüzgar yaptı.
yap. Çok hızlı rüzgar yap.
Evet.
Artık ütüyü çalıştırmayacağım.
İkranur, komik bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bu Snoopy'ye bir şey olmaz değil mi İkranur?
Evet gel.
<laughs> Snoopy şakacıktan değil mi İkranur?
Gerçektir.
Tamam. Yanmaz değil mi Snoopy?
Hı hı.
Tamam. Oo, çok güzel, çok güzel.
Biraz gidelim.
Biraz da püskürt. O, o, o. İşte bu. Evet. Güzelce ütüle. Bittikten sonra artık katlayabilirsin İkranur. Evet. Çok güzel. Bavulumuza koyuyoruz. Düzgünce koyuyoruz. Bavulumuzu kapağını kapatıyoruz İkranur.
Hı hı.
Fermuarını çekiyoruz.
İki.
Hadi bakalım.
Bu da havuza girmiş.
Bu da mı gitti? Bunun adı ne acaba?
Mini. Mini adı Mini.
Mini. Tamam Mini. Evet, bavulumuzu kapattık. Ve ne yaptık? Görevimizi tamamladık. Ne yaptık şimdi İkranur biz? Bay bay yapıyoruz. Görevimiz bitiyor.
Aa, bay bay yapmaya gerek yok. Siz kamerayı açık tutun. Ben de çekiliyorum. Aa, tatil kapalıymış.
Tatil kapalıymış.